Selamun Aleyküm.
Binaya xwe sala du hezar û niha de çêkir.
Dedi ev çend sala rû bi rû jî yetkili Cumhurbaşkanı diyor rû bi rû jê re dibêje.
Olarak. Ee, bunun başında haksız rekabet elbette geliyor. <clears throat> Haksız rekabet bütün mesleklerde olan bir şey zaten. Ama biraz bizde fazla. Bizim öncelikli sorunumuz meslek yasamız. Meslek yasamız bin dokuz yüz seksen dokuz yılında e, yürürlüğe girdi.
Meslek bu anlamda evet sizin işte hem Batman hem Siirt olunca ikisi de bizi bağlayan husus, en azından il başkanı olarak benim tarikatımda olan şey yerler. Biz de hakikaten aynen o şekilde o rahatlıkla diyoruz ki biz eminiz eğer elimize bu imkanlar girse bu hak kazanacak. Niye? Çünkü biz Allah'tan korkarız.
Gici gici ne yapacak işi bu hatta ne ki bilmeye şey inşallah.
Hê nû em bûye qaydiye xwe ava işte me başlamış kiriye va mehek çênebûye.
HÜDA PAR Batman İl Başkanı olarak bir heyetimizle birlikte Siirt Batman Serbest Muhasebeciler ve Mali Müşavirler Odası'nı ziyaret ettik. Yeni yönetime gelen başkan ve yönetimini tebrik ettik. Haliyle sorun sıkıntılarını, taleplerini dinledik. Kendileri bir sürü talep dillendirdiler. Hükümetten beklentilerini dillendirdiler. Özellikle birkaç madde sıralamak gerekiyorsa bunların başında işte mükelleflerle aralarındaki alacak hususunda sıkıntı yaşadıklarını, Devletin bunun garantörlüğünü üstlenmesini e, talep ettiler. Diğer bir husus, e, üretici firmalarda olduğu gibi serbest meslek erbaplarının da KOSGEB desteklerinden istifade etmelerini e, istediler, söylediler. E, diğer bir husus, işte kamu ve maliye alımlarında kendilerine bir öncelik verilmesini, zira dört yıllık bir lisans, lisans eğitiminden sonra üç yıllık bir staj, ondan sonra bazı sınavları geçtikten sonra serbest e, muhasebe bürosu açabildiklerini, işte devletin bu alımlarda bunların deneyimlerinden istifade etmek üzere bunlara öncelik vermesini e, talep ettiler. Kamu ve e, maliyede personel alımında bunlara bir öncelik tas- e, tanınması, çünkü gerçekten işte dediğimiz gibi dört yıllık bir işte eğitim süreci, bir lisans süreci, ondan sonra üç yıllık bir staj, ondan sonra bazı sınavlarla daha ancak mali müşavir olabilmekte bu insanlar ve gerçekten bunların deneyimlerine istifade etmek e, lazım. Böyle bir beklentileri, bir talepleri oldu. Sonrasında işte e, Alikanlıların ki Batman'ın e, Batman Beşiri ilçesinin yirmiyi aşkın köyü, köyde müteşekkil bir e, büyük bir aşiret kurdukları bir e, dernek e, vardı. Onu ziyaret ettik. Yeni yönetimi tebrik ettik. E, bu derneğimiz de işte e, Sosyal Dayanışma ve e, Kültür Derneği'dir. E, bizim bu insanların özellikle bu bu asırda, bu zamanda bireyselleşmeye doğru gittiği bu dönemlerde bu gibi derneklerin, bu gibi S T K'ların toplumumuz, e, sosyal yapımız için e, gerçekten ciddi faydaları vardır. Bunu konuştuk, e, neler yaptıklarını, e, neler yapabileceklerini konuştuk. Bir işte e, fikir teatisinde, bir fikir alışverişinde bulunduk. E, güzel hizmetlere de bayramdan bu yana başlan, başlamış durumdalar. O heyeti de tebrik ettik, yönetimi tebrik ettik. Bazı tavsiyelerde bulunduk. Böylece bugünkü ziyaret programımızı tamamladık.